Benim bilmediğim şey şu. Hemen onu bir öğrenelim. Türkiye A grubunu namağlup lider olarak tamamladı. Bu sonuçla son 16 turunda B grubunun 4. sırasında bitiren İsveç ile eşleşmeye hak kazandı. Grup aşaması 27 Ağustos 4 Eylül tamamlandı. Son 16 6-7 Eylül. Zaten bugün 4 Eylül. Final ve üçüncülük maçı 14 Eylül. O 14 Eylül'de bitiyor. 10 güne bitiyor. Süper seri. Bu seriyi sıkı takip edeceğim. Evet, maçı izlemeye hazırız artık. Bu maç bildiğiniz gibi Alperen'in şov yaptığı, neredeyse triple double yapıyormuş.
Jokic dünyanın en iyi oyuncularından biri. Hatta dünyanın en iyi oyuncusu son zamanlarda. Ona karşı oynamak ve bu galibiyeti almak bizim için çok önemli. Cezalandırma şutlarını atmamız, sokmamız lazım. Sokamazsak bu takıma karşı şansımız olmazdı. O yüzden beni boş bırakınca ben de özgüvenli bir şekilde attım, soktum. Teşekkür ederim.
<laughs> Kral hızlı kaçmış o arada. Jokic gerçekten dediği gibi bence de şu an dünyanın en iyi oyuncularından biri yani. Bakalım Jokic. Kral Türkiye'ye karşı 22 sayı atmış. Gayet iyi. 9 rebound, 4 asist. Burada niye 6 atmış? 39 atmış. Evet, 29.6 sayı ortalamasıyla oynuyor. İnanılmaz. Zaten herhalde birinci SGA'ydi. O da 32 falandı yani. Bu da bayağı iyiymiş. Bir ChatGPT'ye soralım. Bunu bir Alperen'in de sayı ortalamasına bakalım bu düşünürken. 19.1. Çok çok iyi bu arada. Çünkü Jokic kaç yaşında? Jokic yaşlı ya. 10 yıl, 10 yıl experience diyor. 20 yaşında başlasa 30 yaşında. 4. 4 yıldır var. Benim bildiğim Alperen 23 yaşında. Aynen 23 yaşında. Bir Jokic yaşlı amına koyayım. 30 yaşında aynen. Oo, ne tespit yapmışım ha orada. Alperen yaşına göre bence çok çok iyi bir sayı ortalaması var ve çok potansiyelli, aşırı potansiyelli bir oyuncu. SGA 32 sayı ortalaması, Giannis 30, Nikola Jokic 29.6. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Gerçekten en iyi oyuncularından. Dünyadaki en iyi, şu an dünyadaki en iyi 5 oyuncudan biri gerçekten Nikola Jokic. Hedo Türkoğlu yazmış. Hidayet aynen. Ya yabancı şeyden aldığı için öyle yazmış herhalde. Ömer Aşık. Enes Kanter'i siktir et. Korkma. Furkan Korkmaz, Cedi Osman, bunlar da çok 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 iyiydi. Ama Alperen'in ben çok daha farklı bir seviyeye geçeceğini düşünüyorum. Hidayet Türkoğlu da çok çok iyiydi. Zaten Hidayet Türkoğlu herhalde ilk All Star'a seçilen falan öyle bir şeydi sanırım. All Star'a seçilen ilk Türk oyuncu Mehmet Okur oldu. Ha, Mehmet Okur, doğru doğru. Hidayet Türkoğlu şey, Kobe'nin Kobe şey atıyordu.
Ne game winner atıyordu Hidayet'in üstünden. Aynen, o bayağı iyiydi. Ama Hidayet Türkoğlu da bence NBA'de indi. Mehmet Okur da çok iyiydi. Ama Alperen başka bir seviye olacağını düşünüyorum. Bakalım.
In those pick and roll situations.
Şengün for three.
Öf, baba yapıyor uzaktan ya.
Alperen Şengün gets it to Cedi Osman, and that's what he's been.
Cedi de çok iyi. Cedi zaten herhalde şu an kaptan. Ben öyle biliyorum yani.
Gets it down the baseline. He's left open, so he lets it fly. Şengün with the rebound. We've seen a lot
Öf, bunu gördüm. Süper pas, süper görüyor.
behind the back. Thank you very much.
Cedi de bu arada yaşlı. O kadar genç değil. Cedi'nin de 30 üstü vardır. Ben Cedi Osman'la tanıştım çünkü. Yani ben çocukken adam 23-5 yaşında, o 30 yaşındaymış ama 32 falan bekliyordum. Ben sanki Cedi Osman'la küçükken mi tanışmıştım diye hatırlıyorum. Belki de yanlış hatırlıyorumdur ama tanışmıştım dediğim de amına koyayım. Arkadaş olmadık yani. Öyle basket oynarken görmüştük işte. O da oradan işte bazen böyle oyuncular oyuncular geliyor ya. Çünkü ben de şeyde kimin diye Mehmet, ben sanırım Mehmet Okur'un basket şeyinde oynuyordum. Öyle bir şeydi. Mehmet Okur, Hidayet Türkoğlu mu ne? Onlardan birinin basket kulübünde oynuyordum. O zaman birileri geliyordu işte, görüyordun, hevesleniyordun. Cedi'yi o zaman görmüştüm diye hatırlıyorum.
Here he is stepping inside and making it, and just
Çok iyi. Şutları bu arada bayağı gelişmiş.
the strength. And there you go, drive
Bak pot altında çok çok güçlü. Adam hiçbir şey yapamıyor. Hidayet Türkoğlu da gelmiş.
where you see maybe not so much the
Bak Jokic bir de abi, Jokic. Jokic bu arada bence Alperen'den daha uzun ve daha kalıplı, yani daha ağır diye düşünüyorum. Bakalım. 2.11. 2.11. Aa, boylar eşit. 243 pound, 110 kilo. Bak 130 kilo. 20 kilo fark var arada. Çünkü daha kalıplı duruyor. Daha büyük duruyor. İri duruyor yani. İşte o 20 kilonun farkı. Bu adam bu arada 20 kilo fazla olmasına rağmen gerçekten çok çok hızlı hareket ediyor. Hızlı hareket edebiliyor yani. Çevik. Ama Alperen de bence o seviyeye gelecek. Kilo olarak değil de deneyim falan olarak.
they've been able to achieve in recent times. Nice bounce pass.
Oo, steps var mı lan orada?
Achieve in recent times. Nice bounce pass.
Oo, sanki bir steps var gibi ya. Çalmış mı?
Are you kidding me? What a Euro step.
Oo, çalmamış. Sanki var gibi ama steps. Bana var gibi geldi yani ama skor yakın. Okey, okey. Çalmasın daha iyi abi. Türkiye'yi her türlü destekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Nice bounce pass.
Ama steps var ya bence.
Contributing.
<laughs> Aynen aynen.
This shooting by Turkey is just breathtakingly good. 14
Bak spiker diyor nefes kesiyor diyor Türkiye.
to 24 from three-point range. Make it!
Of bak mesela az önceki bu arada 3 tane 3 izledik. 2 tane 3 izledik. İkisi de boştu. Okey. Yani bir zahmet atsın denmez ama çünkü normalde o pozisyonda, yani şutör pozisyonunda oynamadığı için atması çok çok iyi ama bu normal bir şey değil yani. Bunu point guard'ın falan yapması lazım ama Alperen bunu da yapabiliyor işte. Zaten bu yüzden bence NBA'nin en iyi isimlerinden biri olacak. En iyi uzunlarından biri kesin olacak. En iyi isimlerinden biri de olacak. Bence en iyi uzunlarından biri zaten şu an. Blok bile vurabilecek kadar hızlı yetişiyor. Ama Şengün çok hızlı çıkarmış. Güzel çıkarmış. Zaten şutları aşırı gelişmiş. Hatta duyduğuma göre şey demiş koç, Türkiye'nin koçu mu? Birisi Türkiye'nin koçu değil herhalde de. Şey demiş, bu yaz sana tatil yok demiş. Şut çalışacağız demiş. Öyle bir şey demiş yani. Geçen haberlerde gördüm. Nasıl kaçmış?
Here he is getting the offensive rebound. The
Öf. Yalnız Jokic'le Alperen bayağı eşit ya. Çok çok iyi eşleşme. Çok iyi eşleşme.
battle is Şengün. Şengün gets it. Goes back up and makes it. They call the
Of. Kral.
Competition and contact in the lane. He went for the shot.
Çok çok iyi faul almış. Çok iyi faul almış ve çok kritik yerde almış. Şu an herhalde iki fark falan var ve gerideyiz. Öyle bir şey yani. Sayılı öndeyiz, 23 saniye var.
winding down. Guduric nowhere to go. He gets it down.
Ekstra top çaldı lan.
And now Turkey have it. And Serbia have to make a decision. Do they play D or do they foul? And they foul Larkin.
Alperen 28 sayı, 13 rebound, 8 asist. 22 sayı, 9 rebound, 4 asist, 2 tane de top çalma. Top çalması değil. Alperen'in de top çalması var. Onu niye yazmamış bilmiyorum. Belki bir tane var diye yazmamıştır ama o da son saniyede. Çok iyi. Bence yazması lazım. Maç nerede oynanıyor? Bir belirti var mı maçın nerede oynandığı? Çok fazla Türk formalı insan var. Türkiye'de mi oynanıyor acaba diye düşünüyorum. Ha yok. Riga'da oynanıyormuş. Riga.
And Jokic goes right at Osmani.
Jokic de abi çok iyi oyuncu. Baksana o adamı da övmek lazım yani. Pot altında nasıl dönüyor, nasıl şey yapıyor. Alperen de Osman da. Osman mıydı bu adamın ismi ya? 24 kim? Ha Osmani. Ercan Osmani. Bir tane pivot var ortada, kavga dövüş yani. Jokic'i durduruyorlar ya durduramıyorlar. Önemi yok ama seyir zevki yüksek. Çünkü normalde genelde insanlar hızlı oyuncuların ve şutörleri izlemeyi daha çok seviyor. Pota altını genelde gerçek hayatta uzun olan insanlar izlemeyi seviyor.
Pot altını çünkü kısa biri hiçbir zaman o pozisyona da olmayacağı için kısa insanlar genelde center'ların kapışmasını çok izlemeyi sevmez. Bilmiyorum, böyle bir düşüncem var yani, belki doğru değildir. Ama bu pot altındaki kapışmalar bile çok seyir zevki yüksek bir maç yani.
Petrusev. There's Jokic.
Can't let him get
Jokic de çok çok tatlı adam ya. Lavuk. Evet. Şimdi bu adamın ismi neydi ya? Ha, Bogdan Bogdanovic. Bak. Bir gün yurtta kalıyordum Amerika'dayken. Bizim orada da bir abi vardı yurtta. Sürekli viski içiyordu kanka. Sürekli viski. Alkol çok ucuz Amerika'da. Ondan sonra bu adam ilk Atlanta'ya gelmiş, tamam mı? Sonrasında Washington DC'ye taşınmış. İlk Atlanta'ya geldiğinde bir tane nargileci kafede çalışıyormuş. Nargile kafede çalışıyormuş. Ne alakaysa Bogdan Bogdanovic bir gün gelmiş ve bizim eleman tanımış işte. Gitmiş bu adamla video çekmiş. Adam iki tane kızla gelmiş, nargile falan içiyormuş işte. Krala demiş, bizim abiye de otur falan demiş. İşte oturmuş adam, konuşmuş Bogdanovic'le falan. Ben buna inanmadım tabii ki. Fix böyle bir de benden büyük olduğu için şey falan, aynen abi o kralsın, adamsın ya falan filan dedim. İnanmadım ama. Ondan sonra kral bana videoyu gösterdi. Gerçekten oturuyor. Bogdanovic orada nargile tüttürüyor. Kızlar var falan filan. Bundan sonra da şeyi anlattı. İnandırıcılık artsın diye herhalde şey dedi. Ondan sonra Shaq O'Neal'ı da gördüm dedi. Abi dedim abartma amına koyayım. Nasıl gördün Shaq O'Neal'ı dedim. Adam gitmiş fotoğraf çekilmiş Shaq O'Neal'la da. Hepsinin de kanıtı vardı. Adama hiç inanmamıştım kanka. Şey yaptı yani, kanıtladı bana. Öyle Amerika'da hiç beklemediğim bir anda böyle insanlarla tanışabiliyorsun yani. Mesela ben de çalışıyordum. Benim çalıştığım yere de şey gelmişti. Bir muhtemelen Amerika'nın sömürgesi tarzı olan bir tane Afrika ülkesinin Cumhurbaşkanı gelmişti. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. 1000 tane böyle küçük erkek gibi bir şeydi herhalde. Ama bayağı eskort arabalarıyla falan geldiler yani. CIA ile geldiler restorana. Önemli biriydi yani. İkincisi de The Late Late Show'un yönetmeni gelmişti. Bir tane çok çok ünlü biri gelmişti. Kim geldi hatırlamıyorum çünkü o gün ben yoktum restoranda. Başkası bakmıştı. Bana anlatmışlardı da ona da çok yani çok önemsediğim biri değildi de bayağı ünlü biriydi o da. Böyle insanlar gelebiliyor yani. Bazısını da tanımıyorsun yani. Geliyor, konuşuyor, orada takılıyor ama sen kim olduğunu bilmiyor yani. Bir de orada bu şeyler hani diğer videolarda falan da konuşuyoruz ya, mesela gidiyorsun LeBron seni izliyor işte, LeBron'la olanla aynı sınıfta oluyorsun falan. Bir tık daha alışılmış. En iyi bu arada maçın en iyi sahnesi bu bence. Çok iyi kapışıyorlar pot altında.
Here he is getting the offensive rebound. The battle is Şengün. Şengün gets it. Goes back up and makes.
Maçı kazandıran şey bu yani bence bu pozisyon. Çok iyi maç. Türkiye ile gurur duyuyoruz. Şu an formamızı da çektik. Bu formayla oynadığımız maçların hepsini izlemeye çalışacağım.